İyisin be Yaya Toure. O pas senin.
Bitir hocam.
Ama koyarım ya.
Asik.
Celtiğin Aslan.
Başarılar diliyorum.
Başarılar hocam.
Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır.
Bugün ee, çok sevdiğimiz galibiyetleri almaya geldik.
Ay ananı avradını ya.
Trabzonspor'a karşı gerek dışında gerçekleşen tüm hamlelerde rol oynaması gerekiyor.
Kaç be kral. Orada beklersen ben sana top atamam.
Daha uyumlu bir oyun düzeni yaratmak için orta sahayla bağlantı kurup herkesi oyuna dahil etmekte santrafora düşüyor.
Üf. Vazgeç. Ananı s- Hayır ya.
Marquinhos aman vermiyor.
Hayır ya. Hayır ya. Of. Gol amına.
Takım arkadaşına yolladı.
Geçti.
Ananı s- <laughs> Aa,
Ananı ya.
Marco Reus'un çok yetenekli olduğunu hepimiz biliyoruz.
çık.
Ama
An orta saha çok boş kaldı ya.
Marco Reus top sürmeye devam ediyor.
Ananı s- Ne yapıyor bu? Çifte yapıyor Kadir.
Güzel ilerledi.
Lan bu salak lan bu.
İzlemiş mi, ne yapmış bu?
Ne söyleyebilirsin İki takım da rakibi ölçüp
Hayatsız amına.
<laughs>
tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde.
Bu var ya hayatsız ha.
Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Obezdir şimdi ha bu bir de. <laughs> Koltuğa yapışmıştır teri falan.
Marco Reus tehdit yaratmaya çalışıyor.
Ama a- koyarım yani.
Ya siktir git ya.
Ananın.
Rolli. Mal gibi geliyor ama yer bu golü. Çak şuradan ya.
Kaleyi deneyecek.
Of.
Ha, gol değil.
Bir değişiklik göremedik.
Ananı sikeyim. Pardon pardon küfürsüz.
Marco Asensio.
Çok iyisin be Iniesta.
Ya yapma be.
Yaya Toure.
Çok iyisin be Yaya Toure. O pas senin ananı s- oha oğlum.
Şutu gönderdi.
Yani.
Gole bak.
Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Kel kafasıyla affetmiyor.
Bir gol. Ustaca bir dokunuş.
Tıklattı yine reis.
Her hafta böyle olsa keşke.
Ah.
Teknikle geçiyor.
Almışsın bir elli adamı forvete, atamazsın tabii ama.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Hadi Asensio kanka bir boka yara ya. Yalandan attık seni de yemin ediyorum oraya.
Bir anda
Ananı sikeyim. Kırmızı yedim.
Hocam hey.
bir faul.
Kırmızıyı ver Allah aşkına kırmızıyı.
Kırmızı yedim. Kur'an çarpsın kırmızı yedim ya.
Tereddüt etmedi.
İşte bu.
İşte bu.
İşte bu. <laughs> Gördüm.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Asensio. Verdi pasını Reus.
Stop.
Ya mor vurdum yanlışlıkla ya.
Ya Vur artık ya.
R bir. Müthiş müdahaleler.
Rağmen için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Royce. Burak. Faulü ver hocam.
Faul verdi yine. Yine faul verdi.
Bravo sana. Ver şu kırmızıyı. İkinciyi ver at.
Burak'ı sakatlamaya yönelik oynuyorlar.
Lan inşallah sakatlanmaz.
Ve hakem sarı kart gösteriyor. Evet, çevresine toplanan oyuncuların yüzlerinden bunun başına
Burak var ya ne çakar şimdi buradan.
Burak sakat.
geçiyor. Farkı açmak için önemli bir şans.
Royce mükemmel.
Kaleyi deniyor.
Ananı be. Ananı be.
Ve top sahipsiz kaldı.
Aldın.
Reis sesin soluğun kesildi senin ya.
Savunma beklenmedik yerden geldi.
Yo, biraz konsantre oldum ya.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi.
Ya olmaz ama böyle.
Gerçek bir disiplin örneği.
Niye?
Biz mi konuşacağız a**ayım?
Van Dijk. Van Dijk.
İlerleyecek bir yol buldu.
Van Dijk.
Ayaklarını müthiş kullandı. Ceza sahasına
Ya siktir git ya. Ya oğlum böyle bir şey yok.
Kanka şuna şuna
maalesef
Lanet olsun ya.
kanka şunu atayım, sohbet açacağım.
Ya bırak Allah aşkına ya.
araya girdi.
Ya Asensio malın önünde gidersin kanka ya.
Güzel hamle. Aradan gör. İşte şans. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Ha, kodumun çocuğu ya.
<laughs> Hadi başladı yine.
Muhtemelen bu ama bu onunla son karşılaşmaları olacak.
Ya bu boşluk ne ya Allah aşkına ya.
Sert bir müdahale oldu.
Ananın avradı.
Kanka ne yapıyorsun?
Van Dijk kesinlikle hatalı.
Ha? Hani bırak da bir futbol oynayalım.
O kadar yavaş bir stoper görmedim ben ya.
Evet, sarı kart geldi. Canının çok acıdığı yüzünden belli oluyor.
Fatih Tekke'yi bırak da oynasın.
Umarız ciddi tekrar deneme şansı doğdu.
Oğlum şu olaya bak ya.
Top açıkta kalıyor. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu.
Yapma. Oğlum mahalle maçına döndü ya.
Sergio.
Bak bazen var ya bu oyun yemin ederim pas bile yaptırtmıyor ya.
Virgil van Dijk topu aldı.
Anasını satayım pas yap.
Eden Hazard.
Git ya.
Kimse yok ki atacak. Herkes benden uzak ya.
Ya.
Falso var mı Kadir bunda?
Sağ çekti.
Kaleci
Ananı avradını.
Abi orada da gol oluyordu lan.
performans.
Ya bizim kaleci de var ya.
Kritik müdahale yapıyor.
Van der Sar çöp bu arada ya.
Beş par etmez ya.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Beş par etmez.
Ama artık zamanı geldi.
Bak bir takım patlayacak, ben sana söyleyeyim Muammer.
Ama büyük ihtimalle bizimki ya. Bak belli.
Aha Burak. Burak.
Bitirebilir mi?
Burak.
Burak işte bu.
Burak.
Gol!
İşte bu.
Belli ya.
Burak hiç bir gol attı mı acaba?
Pa- pas yapmıyor ki takım.
Bakalım kazanabilecekler mi?
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar. Galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getir.
Tutamıyorum kendimi.
Faul kolay.
Muammer kayarak oynuyor ya.
Yapacak bir şey yok.
Evet, sarı kart geldi.
Ama yine çok tehlikeli yer bu arada.
Aynen koyayım, kırk beş metre çok tehlike.
<laughs>
Ko.
Oo!
Ya geri zekalı bu kaleci.
Onun avradını.
Yemin ediyorum geri zekalı bu kaleci.
İzliyor. Vitinha.
Ya paslara baksana bak.
Müdahale geldi.
Olmaz ki usta böyle ya. Kur'an çarpsın böyle olmaz ama ya.
Eden Hazard. Evet, ölçüp biçip oynadı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sane.
Üf.
Kurtulmayı başardı.
Sane.
Orta gel. Resmen durdurdu.
Vurdu kafayı Burak.
Kafaya bak Burak kafanı s-
Kafaya bak yani.
Dördüncü hakem ilave üç dakika oynanacağını gösterdi. Yola devam ediyor. İyi oynadı.
Allah'ım müdahalelere bak.
Tehlikeyi başardı. Ne müdahale ama.
Gol yiyeceğiz ha.
Puşkaş. Enfes bir hamle.
Pele.
İleride son vuruş.
Pele.
Vur. Çıkar lan. Uzaklaşmıyor.
Hocam bitir hocam.
Umut vadeden bir pozisyon. Kaleyi deniyor.
Oo!
Kaleciye bak.
Ananın koyayım ananın.
Olmayacak bir an. Son dakikaya kadar savaştılar.
<laughs> Hocam, <laughs> hocam eline sağlık.
Trabzonspor sonuçtan rahatsız olmalı.
Ha, oyun.